Baran ve Dilan, son bölümde mutlu halleriyle seyircileri ekran önüne kilitledi. Peki, Baran ve Dilan'ın mutlu halleri ne kadar devam edecek? Bu videomuzda, Kan Çiçekleri dizisinde, Baran ve Dilan aşkının geleceği ile ilgili şok tespitlerimizi sizinle paylaşacağız. Genç aşıklar uzun süren anlaşmazlığın ardından, sonunda aşklarını itiraf ettiler. Kan davasını durdurmak için evlenen Baran ve Dilan, zamanla birbirlerinden etkilenmeye başladılar. Dilan, Baran'ın dürüstlüğüne, merhametine aşık oldu. Baran ise, zamanla Dilan'da olan masumiyeti fark etti. Hem Baran, hem de Dilan, hayatlarında ilk kez aşık olurken, çiftin romantik halleri, büyük ilgiyle takip ediliyor. Baran ve Dilan'ın birlikte olmasına birçok kişi karşı çıkıyordu. Özellikle de Azade ve Derya, onların birlikte olmasına karşı. Azade'nin bu evliliğe karşı çıkması, sadece kan davasından dolayı da değil. Paraya ve güce tapan Azade, hayatın sadece bu tarz şeylerden olduğu düşüncesinde. Eğer ki Dilan soylu ve varlıklı bir ailenin kızı olsaydı, Azade bu evliliğe bu kadar karşı çıkmazdı. Psikolojisi iyi durumda olmayan Derya ise, yıllardır Baran'ı takıntı haline getirmiş. Baran'ın Dilan ile evlenmesi ise, onun tüm planlarını bozdu. Baran ve Dilan, her geçen gün birbirlerine daha çok yaklaştıkça, Azade ve Derya, onları ayırmak için daha da büyük çaba sarf edecekler. Bu nedenden dolayı, ilerleyen bölümlerde, Baran ve Dilan'ı zorlu süreçler bekliyor. Azade ve Derya, onları ayırmak için farklı ve kirli yollara başvuracaklar. Fakat tüm bunlara rağmen, Baran ve Dilan her zaman birbirinin arkasında durmaya devam edecekler. Azade ve Derya, ne kadar çaba sarf etseler de, Dilan'ı konaktan gönderemeyecekler.